الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Kıymetli müminler, 3 ayla başlıyor dedik. Bir ay önce Recep ayına girdik. Regaib Kandilini idrak ettik. Şimdi de Recep ayının sonunda 27. gecesinde Miraç Kandilini, İsra ve Miraç Kandilini nasip olursa bu akşam idrak edeceğiz. Bu da demek oluyor ki Ramazan'a yaklaşık bir ay kaldı. Mübarek Ramazan'a. İşte zaman gelip geçiyor. Rabbim bu içinde bulunduğumuz mübarek gün ve geceleri hakkıyla değerlendirmeyi nasip eylesin. İsra ve Miraç olayı hakkında sizlere kısaca bilgi vermek istiyorum. İsra, gece yürüyüşü demek. Miraç da Peygamber Efendimizin Allah-u Teala'nın huzuruna yükselmesi demek. İsra, Kur'an-ı Kerim'deki biraz önce okuduğum ayet-i kerimeyle sabit. Cenab-ı Allah bu ayet-i kerimede Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî bâreknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ innehu huves-semî'ul basîr. Kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Cenab-ı Allah'ın şanı yücedir. İnnehu huves-semî'ul basîr. O her şeyi bilen ve işitendir buyuruyor Cenab-ı Allah. Burada Mescid-i Aksa'dan kasıt biliyorsunuz Hazreti Süleyman'ın inşa ettiği Beytül Atik olarak bilinen, Beytül Makdis olarak bilinen mescittir ki şu andaki Kubbetü Sahra ve Mescid-i Aksa olarak bilinen camiler daha sonra yapılıyor. Emeviler döneminde. Peygamberimiz Kabe'nin kenarında uykuyla uyanıklık arasında iken bir rivayete göre Hazreti Ayşe mesela rüyasını görüyor, başka rivayetlerde bedenen diyor. Bazı alimler bu ayette abd kelimesi geçtiğine göre bedenen olması lazım. Bu rüya da olsaydı bu çok şaşırtıcı olmazdı. Diyor ki rüyayla da olsa biz rüyamızda Allah'ın huzuruna mı çıkıyoruz değil mi? Rüyamızda Peygamberimizi bile göremiyoruz. Dolayısıyla önce Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e gidiyor.
Orada Allah-u Teala'nın huzuruna çıkıyor. Yolculuk esnasında peygamberlerle görüşüyor. Ve Cenab-ı Allah ilahi hakikatleri onlara, Peygamberimize gösteriyor. Cebrail Aleyhisselam'la görüşüyor. Üç müjdeyle dönüyor biliyorsunuz Miraç Kandili'nden Peygamber Efendimiz. Birisi beş vakit namaz, değil mi? İkincisi Bakara suresinin son iki ayeti ve Müslüman olan, Müslümanların şirke bulaşmamış olanlarının büyük günahlarının affedileceğine dair müjdeyle dönüyor. Döndüğünde bunu ashabına anlatıyor. Müşrikler hemen tabii bunu fırsat olarak kullanıyor. Hazreti Ebu Bekir'e gelip diyorlar ki senin arkadaşın göğe çıktığını, Allah'ın huzuruna çıktığını iddia ediyor. Ne dersin? O söylüyorsa doğrudur diyor. Peygamber Hazreti Ebu Bekir bu yani hiç tereddüt etmeden tasdik ediyor.
Oğlan benim hızlı çalışıyor. Oğlan da işe başladı kesin.
Bu vesileyle ona sıddık, tasdik edici biliyorsunuz ünvan, sıfatı veriliyor.
Bilmiyorum bana baba sen git falan dedi. Öğretmenler dersi
Ebu Bekir Sıddık diyoruz değil mi? Ömer-ül Faruk hakla batılı ayıran deniyor biliyorsunuz.
Mantı falan yok. Güzel mantı falan da.
Hazreti Ömer Müslüman olduğunda ilk defa Kabe'de aşikare açıktan namaz kılıyor. Ondan sonra Ömer-ül Faruk deniyor. Osman-ı Zinnureyn değil mi bu sıfatla? Osman-ı Zinnureyn Peygamberimiz iki kızıyla evli olduğu için iki nur sahibi. Ali Murtaza, Hazreti Ali'ye değil mi? Neydi o? Murtaza mıydı? Bir sıfat vardı, aklıma gelmedi. Yani hiç şirke bulaşmamış. Sıfat aklıma gelmedi. Çocukluğunda Müslüman olduğu için hiç şirke bulaşmamış anlamında sıfat veriliyor. Dolayısıyla yani bu sahabe, her sahabenin faziletleriyle hangi faziletle ön plana çıktıysa onunla anılıyor. Bizim eksiğimiz bu. Bizi mesela bir insan aklınıza geldi mi o cömertliğiyle, faziletiyle veya ibadet sevgisiyle veya yardımseverliğiyle, şunuyla bunuyla hatırlıyorsa bu insan değerlidir. Ama bizde şu anda çok şükür Allah onu da göstermesin, bir beş vakit namazımız var, değil mi? Onu da gittikçe azalıyor kılanların oranı. Çoğunluk onu da kılmıyor ama herkesten fazla iyi Müslüman olduğunu iddia ediyor. Öyle tuhaf bir çağda yaşıyoruz. Dolayısıyla bu gecenin bizim için anlamı ve önemi şudur.
Peygamber Efendimizin çok sıkıntılı olduğu bir zamanda Cenab-ı Allah onu huzuruna alarak şereflendirmiştir. Biliyorsunuz Mekke dönemi, tebliğin, Risalet'in Mekke dönemi çok sıkıntılı geçmiştir. Boykot yılları mesela bu Miraç'tan önce ashabını Peygamberimizin müşrikler boykot etmişler. Tecrit etmişler bir mahalleye. Kız alıp vermeyi bırak, su bile vermiyorlar. Açlıktan deve derisi yemeye başlıyor. O kadar. Bazı merhametli müşrikler gevşetmiş de öylece rahatlayabilmişler, yoksa açlıktan öleceklermiş mesela. Dolayısıyla Peygamberimiz o dönemde yine eşini kaybediyor, Hazreti Hatice'yi. Yine amcası Ebu Talib'i kaybediyor. Ve böyle bir dönemde Peygamberimize Cenab-ı Allah bir moral, bir destek, bir rahatlama ve yüceltme, değerini gösterme anlamında miraca çıkarıyor. Bazıları var çok son zamanlarda televizyonlarda bir İsra yok, miraç yok. Bu ayet var. Ve bu konuda bir tane değil bir sürü hadis var. Tevatür derecesine ulaşmış hadisler var. Bir anlatımları farklı ama hiçbir şey olmasaydı durup dururken bunu uyduramazlardı. Değil mi? Niye uydursun? Ayet var bir de. Mahiyetini bilmiyoruz. Mahiyeti var. Mahiyetini bilmiyoruz. Ama bu olay olmamıştır demek olmaz. Ayet var, hadisler var. Yani bir reddetse bize ne kazandıracak? Bir de o var yalnız. Değil mi? Ne kazandıracak? Böyle her şeyi sulandıran, o yok, bu yok diye insanların kafasını karıştıran insanlar var. Bunu da güya dini hurafelerden arındırmak için yapıyorlar. Ama bu yanlış. Bu yanlış, hiçbir işe hizmet etmiyor. Bize düşen halkımızın bu gecelere büyük teveccühü var. Bu gecelerden istifade ediyor. Namaz kılıyor, tövbe istiğfar getiriyor, değil mi? İnsanlarda bir heyecan oluyor. Bunları niye yapıyoruz? Yani değil mi? Ne gerek var yani? Dolayısıyla bu bizim için de bir önemli. Bu geceleri değerlendirmemiz lazım. Bu geceye mahsus değil. 3 aylık Ramazan ayı. Yarına çıkacağımızın garantisi yok. Hayat gelip geçiyor. Dolayısıyla Rabbim bizleri gözümün nuru diyor Peygamber Efendimiz, gözümüzün nuru olan namazın hakkını vermeyi ve namazla arınıp namazla Cenab-ı Allah'a yaklaşmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Geceniz, gecemiz mübarek olsun. Lillahi Teala Fatiha.